Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerinin doğduğu topraklarda 2012 yılında temeli atılan ve 2014-2015 yıllarında eğitim öğretime başlayan Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursumuz, Şereflikoçhisar'ın ilk ve tek yatılı erkek Kur'an kursu olarak hafızlarını birer birer yetiştiriyor.
Ben Muhammed Mustafa Çiçek, 11 yaşındayım. 6. sınıfa geçtim. Geçen sene Ankara Şereflikoçhisar Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an kursumuza gelip hafızlık öncesi yüzüne eğitimine başladım. Yüzüne eğitimi boyunca kursta Kur'an-ı Kerim eğitimi, tecvid dersleri, Peygamber Efendimizin hayatı derslerini işledik. Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okumamızı geliştirip yavaş yavaş ezbere başladık. Bu arada okulumuza Şereflikoçhisar Abdülbaki Ünlü İmam Hatip Ortaokulu'na devam ettik. Kursta sabah kahvaltısı açık büfe olmak üzere günde 3 öğün yemeğimiz her zaman hazır bulunuyor. Kursta hem yüzüne eğitimi ile birlikte sosyal aktivite olarak PlayStation, masa tenisi, langırt oynuyoruz. Gezilere ve halı saha maçlarına gidiyoruz. Kursumuzun geniş bahçesinde futbol, voleybol oynama alanlarımız var. Kursumuzu çok seviyorum, çok güzel ve tüm hafız adayı arkadaşlarımızı Ankara Şereflikoçhisar Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an kursumuza davet ediyorum.
Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursumuz, 4 öğretici, 3 çalışan ve 50 öğrencisiyle eğitime devam etmektedir. Binamızda 3 hafızlık sınıfı ve 2 yüzüne sınıflarıyla eğitim gerçekleştirilmektedir.
Ben Muhammed Enes Dirili, 15 yaşındayım. Hafızlığımı Ankara Şereflikoçhisar Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursu'nda bitirdim. Ben de kursumuzda okuyan diğer arkadaşlarım ve kardeşlerim gibi 6. sınıfa geçince buraya gelip hem Kur'an-ı Kerim yüzünü okumayı hem de İmam Hatip Ortaokulu'na devam ettim. Ardından ertesi yıl Diyanet İşleri Başkanlığımızın Milli Eğitim Bakanlığı ile olan protokolünden yararlanıp bir sene okulum dondurulup ara verdim. Bu arada hafızlığımı yaptım ve bu ayda hafızlık sınavına girdim. İnşallah belgemi alıp okuluma devam edeceğim. Tüm hafız adayı kardeşlerime de Ankara Şereflikoçhisar Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursumuza gelip burada hafız olmalarını tavsiye ediyorum.
Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursumuzda baza sistemli WC ve banyonun içinde bulunduğu üçer kişilik 40 yatakhane, yemekhane, mescit ve konferans salonu bulunmaktadır. Ayrıca kursumuz 24 saat güvenlik kamerasıyla izlenmekte olup, kurs öğreticilerinden her akşam bir öğretici nöbete kalmaktadır. Hedefi hafızlık olan tüm Kur'an aşıklarını Aziz Mahmut Hüdai Erkek Kur'an Kursumuza bekliyoruz.